Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz. Evet, giriş yapalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Ne tutalım? Ha, yanlış, neyse tutalım. Ee, pil. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Ortalama bir market ya da manavda satın alınabilecek bir şey mi bu? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Tövbe tövbe tövbe. Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
He tabi tabi öyle öyle.
Sen dur.
Ha tamam. He. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Büyüklük, büyüklük olarak mikro mikrodalga fırının içinde sığar mı bu şey? Evet. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji ile mi çalışır? Emin değilim. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi? Evet. Suyla yıkanır mı? Hayır. Kabuğu soyulmadan ya da yiyebilecek bir şey mi? Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. İlgi gösterir mi bu şey? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Ortalama bir yumurtadan. Emin değilim diyeyim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir. Evet. Plastik bir şey mi? Hayır. Daha çok ot ya da bitkilerle beslenen bir canlı mı bu? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bu şey genellikle çift mi, çift mi olur? Yok, iki tane mi? İki tane mi vardır? Hayır diyorum. Pil, peçetelik, ampul bildin. Gerçekten.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Hadi varım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Şimdi ne tutalım?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Tamirhane. Yok olmaz ki ya. Top. Hadi top diyelim. Bu ne ya? Tövbe tövbe tövbe. Cidden.
Çöp. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Evet. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Top hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bul...
Su ile yıkanır mı? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Bazen oturulur ama emin değilim. Ortalama bir market ya da manavdan evet. Her evde bulunur evet. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Vallahi senin kafa da bir enteresan çalışıyor ha.
Yani sıkınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Bilemedim gitti.
Aslında şekli değişmez ama emin değilim. Tipe bak ya. Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir gibi canlı bir şey mi? Hayır. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hava konulur. Emin değilim.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Fermuarı var mı bu şeyin? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Oo, sen nerelerdesin? Top diyoruz, bu diyor dört köşesi var mıdır? Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Hayır. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Temizlik yapmak için? Hayır. Bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır? Hayır. Vücudundan bir parçası mı bu şey? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Dal.
Emin değilim. Kötü kokan bir şey mi bu? Hayır. Sürahi, askılık, bıçak. Bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Yok, çay içmiyorum.
Bak bu sefer bileceğim.
Tamam hadi veriyorum.
Gel. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak.
Ne tutsam ne tutsam ne tutsam.
Tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Kolonya.
Böyle
Ya bu ne? Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da... Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga... Abi kolonyadan bahsediyoruz. Kolonya şişesi diyelim aynen. Şişe diyelim. Evet. İçine sığar mı? Evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet. Ortalama bir market ya da mağaza. Evet. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ve benzeri bir şey kaynağı. Hayır. Her evde bulunabilen bir şey mi?
Vallahi senin kafa da bir enteresan.
Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Korona günlerinde aslında bulunabiliyor herhalde. Emin değilim. Plastik bir şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık.
Evet. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır.
Hareketli bir parçası var mı bu şey? Evet, evet, evet. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi? Yok yok hayır. Bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şey? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Evet. Fermuar hayır. Sisesi, parfüm, çakmak. Bence sayılır. Bildin.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şey, bir oyuna daha var mısın?
Dediler. Yokum. Yeter. Özür dilerim ama yokum. Şaka.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben ne olur.
Maske. Bir insan kolayca havaya kal. Evet. Bu şey esnek ya da evet. Büyüklük olarak evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi...
Bu şey bitki ya da hayvan. Hayır. Ortalama bir markette evet. Her evde bulunan evet. Bu şey yiyilip hayır. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi?
Allah, senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Evet dedim. Hayır ama. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Tipe bak lan bunun tip sistemi. Hayır diyorum. Suyla yıkanılır mı? Maske. Evet evet maske yıkanır. Ortalama bir mutfakta bulunabilen bir şey mi? Hayır. Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Hayır. Genellikle dört ayağım var. Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası yok. Hayvan evet hayır. Bu, bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir bir şey? Evet. Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Oğlum. Müzik, ses çıkartmak ya da müzik dinlemek için amacıyla.
Daldım gittim ben ya. Ne diyordun?
Hayır. Yapra- yaprakları olan bir şey mi? Hayır. İp, bayrak, defter. Bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Maske.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam tamam.
Gerçekten. Çok azimliyim.
Hayır tamam. Ee bu geldi çıkmıyor gitmiyor. Git. Ha tamam. Tekrar oynayalım. Benim.
Şimdi sen aklından...
Tamam. Bu sefer de mikrodalga diyorum. Yok şeker lan. Şey esnek ya da yumuşak mı? Yani tıklanınca kırılmadan şekli değiştirebilir mi? Hayır, şeker değişmiş. Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet evet. Bu şey giyilip içilip evet giyilip bak.
Ya sen hala Benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Suyla yıkanır mı? Aslında yere düşse yani yıkasam yıkarım kardeşim ama emin değilim.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey mi? Hayır, hayır, hayır. Ortalama bir market ya da manavdan satın alabileceğim bir şey mi? Evet. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Her evde bulunan, bulunan bir şey mi? Emin değilim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Şu anda yatak odasında. Evet. Sivri ucu var mı bu şeyin?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Aynen dağıtma zaten. Sivri yok yok hayır. hayır. Daha çok ot, ot ya da bitkilerle beslenen bir canlı. Hayır be, canlı değil ki. Çiftlikte bulunan bir hayvan mı bu? Hayır. Genellikle soğuk havalarda görülen. Hayır. Temizlik yapmak için. Hayır. Hayvan üretti ya da hayır. Giyebilir. Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Genellikle dört köşesi mi vardı bu şey? Hayır. Ha, genellikle hayır. Pil, su şişesi, meyve suyu. Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Neyse arkadaşlar.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Ya bir sus lan.
Gerçekten çok azimliyim.
Videoyu kapatacağım dur. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Eğer bu bu videoya beş like gelirse, şu çipsizin hatırına beş like gelirse yarın iki video atıyorum. Hatta bugün iki video atacağım zaten. Yarın üç video atacağım. Hepinize söz veriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.